Giderken.
Parçalayacağız bunu.
Ha?
Evet, şimdi bunları bize, yani biz e, az önce bandı da seyrederken altmış saniyelik arada da çok şey, <laughs> bayağı bir şey öğrendik. Şimdi bize anlatır mısınız Ayhan Beyciğim?
Tabii.
Ne oldu, <laughs> ne oldu, ne bunlar?
Şimdi Osman Bey ilk önce e, benim orada bir komşum, bir tanıdığım. E, dolayısıyla da bacaklarında varis vardı ve e, hastaneye yattı. Acilen kilo vermesi gerektiği söylene, söyleniyor. Ve veremiyor. Birçok diyet deniyor, vazgeçiyor sonra ama e, muhtemelendir ki e, rahatsızlığından dolayı artık gerekliliğine e, emin oldu. Dolayısıyla da oturdum ona bir çay hazırladım. E, bu çayı içmeye başladıktan sonra hızla kilo vermeye başladı. Sonra birçok insan daha aynı çayı isteyip bundan görüp istemeye başladılar ve bugüne kadar bu çayı içip de kilo vermeyen de çok nadir insan ben görmedim. iki yüz iki yüz elli kişi yaparız tabii hemen.
Yapacak mısınız şimdi bize çayı? Biz ya getirmediniz bize.
Getirdik burada.
Bu arada Osman Bey'i ben tanıyorum.
Ha, kilo veren Osman Bey'e.
Evet, kendisi bir e,
Ben de cad- eski Caddebostanlı olduğum için kim olduğunu biliyorum yani.
Doğru.
e, büyük bir kafede çalışıyor. Dolayısıyla elinin altında hamur işleri her dakika, her dakika şeker işleri, baklava
Bak.
Reklama girmesin diye söylemiyoruz.
hiç eksik olmuyor. Evet.
He.
Çok ünlü bir yerde yani.
Orada çalışıyor. Dolayısıyla da çok zor ama e, verdirdik, iyi de gidiyor.
Peki bu çayı içerken baklavayı da böreği de falan yemiş mi?
İştah kapıyor zaten. En büyük özelliklerinden bir tanesi bu. Yani bunu içtiğiniz zaman e, yemek yiyemiyorsunuz.
İnsan getirmez mi gelirken bir şişe ya?
Var burada.
Nerede?
Burada hemen yapar veririz.
Hadi yapalım.
Peki. E, yalnız burada iki tane küçük şey var.
Senin ihtiyacın mı var?
Bulunsun.
Ya, ya, yaza yaklaşıyoruz. Tedbir amaçlı.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Bulun.
Sakın ha. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Şöyle, e, burada iki tane önemli husus var. E, sağ olsun Show T V bu haberi yayınladıktan sonra e, bazı bitkilerde azalmalar var. Dolayısıyla yeni çıkıyor, yeni sezonu. E, az bulunabiliyor ya da hiç bulunamayabiliyor. Bir takım kötü niyetli insanlar bunların yerine özellikle bir bitki var, barut ağacı kabuğu. Başka başka kabuklar satıyorlarmış. Bununla ilgili çok mail alıyorum ben. E, dolayısıyla onu bir gösterelim eğer istiyorsanız. Özellikle barut ağacı burada çok önemli bu çay formülünün içerisinde.
Tabii ki barut ağacı kapı.
Dışı gördüğünüz gibi çok ince bir kabuk. İç tarafı kızıl, kırmızıya yakın.
Ne, tarçın gibi aşağı yukarı.
Tarçına hmm. benziyor ama tarçın çok demeyelim. Tarçın da satıyorlarmış insanlara. Barut ağacı kabuğu gibi Karadeniz'de özellikle
Karadeniz'de değil mi?
Ha.
yetişen e, kızıl ağaç diye de e, siyah siyah meyveleri olan bir ağaç. Hmm. Dünyadaki en güvenli bağırsak çalıştırıcılardan bir tanesi. Bunun yerine alternatif yumuşatıyor.
Ne yapıyor bağırsaklara?
Sadece yumuşatıyor. İshal yapmıyor.
Ha.
Yumuşatıyor. Tuvalete kolay çıkmanızı sağlıyor.
Anladım.
O da misal yapmıyor diyor.
Evet. <laughs> Genellikle bu tür formüllerin içerisinde sinameki kullanıldığı için özellikle onu söylemek istiyorum.
<laughs> Evet, o tembelleştiriyor değil mi?
Kesinlikle.
Bu ne ağaç gibi bu?
Bu, bu kına kına, bu da
Ne ağacı bu?
O da çam.
çam ağacı, çam ağacının kabukları. Bunu e, barut ağacı gibi bazı kötü niyetli insanlar barut ağacı kabuğu niyetine satıyorlarmış.
Buna çok dikkat etmek lazım.
Bak ne güzel çam ağacı.
Çam ağacının çok faydaları var.
Evet.
Dünyanın en güçlü antioksidanlarından bir tanesi ama bu formülde yeri yok.
Bu formülde yeri yok değil mi?
Zayıflamayla hiçbir alakası yok. Bunu özellikle bir daha gösterirsek barut ağacı böyle ince.
Barut ağacı.
Karadeniz bölgesinden.
Evet. İç tarafları da böyle gördüğünüz gibi kırmızı kırmızıya yakın bordo renkli. Bu, bu çok önemli. Ee, ne yapıyoruz? Barut ağacı kabuğumuzdan alıyoruz. Küçük bir parça. Çok kolay kırılır gördüğünüz gibi incecik. Şöyle içine atıyoruz.
Gitme.
Yeşil çayımız var burada.
O kim? Yeşilçay mı?
Evet.
Ha tamam.
Yeşil çayımızdan diğerlerine koyduğumuza göre iki ölçek koyuyoruz. Ee, yeşil çayımızı. Çok güçlü bir antioksidan zaten biliyorsunuz. Burada çoban çökerten bitkimiz var. Bu aynı zamanda kalp damar sağlığı için çok iyi.
Çoban çöker.
Çoban çökerten. Ee, niye çoban çökerten? Ee, çok dikenleri var üzerinde. Zamanla çobanların paçalarına çok takılıyor. Çok canlarını yakıyor.
Ha, aa.
Oradan dolayı aslında hepsinin bir hikayesi var tabii. Biberiyemiz var yine burada. Biberiyemizden bir parça. Burada mate çayımız var. Bu olmazsa olmaz işte iştah kapayan bu.
Bu matenin tadını da ben sevmiyorum ya.
Ama bu burada çok o tadı alamayacaksınız.
Ha tamam.
Yani çok karışım olduğu için bir parça da mate.
Ama çok güzel iştah kapatıyor işte.
Derler.
Yani içinde matein denilen bir madde var. Kafeine alternatif. <laughs> Ee, ciddi bir uyarıcı. Ee, ciddi bir uyarıcı olduğu için zaten iştah kesiyor ama kafein gibi sinirlilik hali yapmıyor. Çarpıntı yapmıyor. O anlamda güzel, güvenli bir bitki. Burada da kekiğimiz var. Çok fazla bilinmeyen bir kekik türü. Bakın gördüğünüz gibi rengi biraz açık ve top top.
Evet.
Bilye kekik diye geçiyor. Top kekik geçiyor. Bunun en büyük bilye kekik.
Bilyek.
En büyük özellikleri bilye kekik.
Ne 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 ne?
Bilye.
Bilye.
Bakın.
Gel babacığım bak böyle.
Şöyle bakın. Bir tanesini avucunuzda ufaladığınız zaman göreceksiniz. Rayası çok güçlüdür.
Hmm.
Bakayım ben de merak ettim.
Çok bilinen bir kekik türü değildir ama niye koyuyoruz bu çay formülünün içerisine? Tansiyon yükseltmiyor çünkü.
Ne kekik gibi.
Diğer kekiğe nazaran daha az yükseltiyor ya da öyle
Peki.
Evet.
söylüyoruz. Kekiktir zaten.
Güzel de valla.
Evet. Burada funda yaprağımız var. Funda yaprağımızdan bir parça koyuyoruz. Bunu da biliyorsunuz ödem boşaltmak için en etkili bitkilerin başında geliyor. Burada sinirli otumuz var. Bir parça bundan koyuyoruz.
Kaç tane? Dokuz, dokuz, dokuz ot.
Dokuz bitki, evet. En son cimnema var. Bu çok özel bir bitki. <laughs> Acı geldi kekik galiba biraz. Evet.
Evet.
Demin gelmedi, şimdi geldi. Geç mi algılıyorum acaba?
Sonra.
<laughs>
Estağfurullah. İstiyorsanız bir kayısı alın oradan.
Acısı sonradan çıkıyor.
Ee, burada en önemli bitki cimnema.
Acısı sonra çıkıyor bunun.
Bunu Türkiye çok fazla...
Jim Nema.
Cimnema. E, bu bitki gurmar diye de geçiyor ismi. Hindistan'da yetişen özel bir sarmaşık türü. Bunu en büyük özelliklerinden bir tanesi vücudun şeker emilim azaltıyor ama bir diğer özelliği de eğer bu yaprağı ağzınızda çiğnerseniz iki saat boyunca şekerden tat alamıyorsunuz.
Ben almayayım.
Seviyor musunuz şekeri?
Ben şekeri çok seviyorum.
Babam çok ya.
Ben şekeri, tatlıyı çok seviyorum.
Yani e,
Şimdi şekerden tat alım, tat alamıyorsun derken <laughs> reklama giriyor burada.
evet.
E, diyelim ki bak
Yani tatlıdan zevk, tat alamıyor. Tatlı diye bir şey.
ha baklava yiyorsun ama sana bir şey ifade etmiyor yani diyelim ya da çikolata.
Etmiyor, su böreği gibi. Yani siz bir kafeye gittiğinizi düşünün.
Ha.
Su böreği tatlı söylediniz, baklava söylediniz. Size devamlı su böreği geliyor ve bu yirmi gün boyunca geliyor. Artık yer misiniz? Yemezsiniz.
Peki mesela o vücut istemiyor mu o tatlıyı?
E, hep alternatif söylüyoruz. Doğal meyveler, doğal meyvelerden alın şekerinizi. Dolayısıyla kilo yapma ihtimali de çok daha az olacak. Ara öğün yapma açısından da büyük bir şans aslında. E, yirmi bir gün zaten biliyorsunuz. Yani eğer yirmi bir gün boyunca tatlıya direnirseniz, tuzlu için de geçerli bu aynı şey. yirmi bir gün boyunca yemezseniz yirmi bir gün sonra size tatlı bir şey verdikleri zaman zaten beğenmeyeceksiniz. Böyle de bir şey var.
Onu bir denemek lazım.
Peki yani bu ila nihai hep öyle mi diyecek?
Ben tuzu bırak. Tuzu bıraktım ben.
Hiç tatlı yemeyecek misin yani?
Kim? Ha, iki taraftan.
Yani yapay şekerden bahsediyorum ben daha ziyade. Yani bu şekerler biliyorsunuz rafine elde ediliyor ama birçok meyveden elde edilen şeker türleri var. Mesela agave şurubu var alternatif olarak. E, şekere karşı yüzde yetmiş beş glisemik endeksi düşük, çok faydalı. Eğer çaylarda kullanıyorsanız bal kullanabilirsiniz. E, alternatif aslında var şekerin.
Var tabii ki.
E, birçok alternatif var. O da şu bitki, e, acı onun için size vermeyeceğim ama bunun spreyleri var, aktarlarda satılıyor. Ağzınıza sıktığınız zaman beş altı kere yutuyorsunuz da iki saat boyunca şekerden tat alamıyorsunuz.
Tad almıyorsun.
İstiyorsanız denemek ister misiniz?
Hayır.
<laughs>
Aa, çok iyi ya.
Sakın ha, sakın ha.
Hayır. <laughs>
<laughs> Tavsiye etmem.
<laughs> Hayır,
Ben de tam şurada
<laughs>
hayır.
kayısı yiyorum yani, istemem ben.
<laughs> Hayır ondan değil de ben tatlı yemiyorum zaten.
Evet, tat, tatlıyı sever mi? E, o zaman tabii gerek yok, ihtiyaç yok. Çayımızın içine böyle iki parça, iki yaprak kadar koyuyoruz.
Niye? Dargın mısın tatlıya?
Yok ayol, rejimdeyim şimdi de ondan yani şu aralar yemiyorum diyeyim. Yoksa normalde yerim.
Şöyle bir parça koyuyoruz.
Tamam şimdi bir, bir formülümüz daha var, hızlandıralım.
Tamam, hemen üzerine sıcak su. Buradan suyumuzu alıyoruz. Burada iki kişilik bu yaptığımız ölçü.
Şimdi bunu bir kere mi içiyorsun günde?
Her yemekten önce bir kupa.
Ha.
Yani günde üç defa, aşırı kilolularda beş defa, ama şuna çok dikkat etmek lazım. Emziren anneler çok soru geliyor bununla ilgili. Emziren anneler asla, hamileler asla bunu tüketmemeli.
Ya ben evet bilmiyorum tabii, hiç öyle bir ne hamilelik yaşadım ne öyle bir hani şeyim var da e, hamileysin ve doğurdun, artık o çocuğu emzir ve sütün bittikten sonra ne rejim yapacaksın?